Merhabalar. İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu borunun yapraklarının nasıl yapıldığını beraber yapıp göreceğiz arkadaşlar. Her zamanki gibi başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonlarına basarsanız sevinirim. Tüm detaylarıyla yaprak nasıl yapılır sizlere göstereceğim. Videomu takipte kalın. Hemen bu bitiş yerinden bir düğüm atalım. Yani boru yaparken ipi bitmeyen arkadaşlar devam edebilir. Benim ipim bitmişti bir önceki videoda. Tekrardan düğüm atıyorum. Yaprak yapımında arkadaşlar ben 6 tane ile yaptığım için hiçbir şekilde artırma işlemi yapmadan devam edeceğim. Siz eğer 5 ya da 4 yaptıysanız zürafaların içine artırma işlemi yaparak gidebilirsiniz. Ben buraya bir tane daha atıyorum. 3 yaprak yapacağız. O yüzden bu battığım zürafa değil bir öncekine batıyorum arkadaşlar. Yaprağımız artırma işlemiyle gidecek. Ben boru içine biraz önce artırma yapmayacağız dedim. Şimdi biz yaprağa geçeceğimiz için hem bu baştan hem bu taraftan iki taraftan da artırarak gideceğiz arkadaşlar. Buradan bir artırma yapıyoruz. Batmış olduğumuz yere tekrar batıyoruz. Hemen yanına batıyorum tekrar. Ve o battığım yere tekrar batıyorum. Sonuncuyu yapıyoruz. 3 tane zürafa oluyor. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Yine aynı yere tekrar batıyorum. Artırma işlemimi yapıyorum. Bu artırma işlemini 8, 7 ne kadar isterseniz o boyutta artırabilirsiniz. En sonuncuya batıp tekrar aynı yere tekrar batıyorum ve 4 zürafa oluyor.
Ve tekrar başa geliyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani 8 tane olana kadar baştan ve sondan artırarak gidiyoruz. Bu şekilde bakın bu borumuzun 2 tane zürafasının içinden ilerleterek buraya kadar artırdım. 5 tane oldu. 8 tane yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 8 tane oldu. 2, 4, 6, 8. Şimdi tekrar başa dönüyorum ve eksiltme işlemine başlıyoruz. Yandan artırmıyoruz. Direkt hemen yanındaki zürafaya geçiyoruz. Aynı şekilde ilerliyoruz. Sondan da artırmıyoruz. Direkt geri başa geçiyoruz.
Bu şekilde bir tane kalıncaya kadar devam ediyoruz. Evet. Yine başa geliyorum. 5 oldu. Şimdi 4 kalacak. İp eklemeyi de göstereyim tekrar. Buradan aynı yerden tekrar batıyoruz ve düğümümüzü atıyoruz. Düğümümüzün üzerine gelecek şekilde İpimizi keselim. Hemen yandan devam ediyorum. 3 tane kaldı. Tekrar başa dönüyorum. Yine yandan devam ederek gidiyorum. Birinci yaprağım bitti. Ve ikinci yaprağımı birleştirmeyi gösterip ben bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci çiçeğimizin tutturma yerini göstereyim. Ben size tamamlayıp getireceğim. Şimdi bu çiçeğimizin başlama yerinden şu hemen alt kısmından bir düğüm atıyoruz.
Şu şekilde göstereyim. Hemen altından bir düğüm attık arkadaşlar. Yine iki tane, yine yanından devam ederek iki tane zürafa atacağım. 1 ve 2. Yaptığım zürafanın buna değil buraya geri dönüp batıyorum. Burada bir artırma işlemi gerçekleştiriyorum. Ve tekrar yanına batıyorum. Battığım yerden de bir artırma işlemi yapıyorum. 3 tane zürafa oluyor. Tekrar geri dönüyorum. Ve arkadaşlar bu yaprağımız gibi 8 tane olup daha sonra da küçültüp bir tane oluncaya kadar devam edeceğiz. Ben yapraklarımı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci yaprağımızı da yaptık. Üçüncü yaprağımızın tutturuluşunu gösterip onu da tamamlayıp geliyorum. Yine hemen yanından alttan batıyorum. Onun yanındaki zürafaya batıyorum. Ve diğer yanındaki zürafaya batarak devam ediyorum. Yine aynı işlem. Tekrar geri dönüyoruz. Artırma işlemi yapıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Ve oraya da bir artırma işlemi yapıp geri dönüyorum.
Yine aynı bu şekilde 8 tane oluncaya kadar artırıp daha sonra bir tane oluncaya kadar eksilterek devam edip gidiyoruz. Ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 3. yaprağımızı da tamamladık ve bu şekilde yapraklarımız çok hoş bir şekilde oldu. Bir önceki videomda borumun yapımını gösterdim. Bu videomda yaprakları gösterdim. Diğer videomda da arkadaşlar inşallah çiçeklerin yapımını göstereceğim sizlere. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız sevinirim. İzleyen, benimle birlikte modellerimi beğenip yapan tüm arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenerek, severek izliyorsunuzdur. Elimden geldiği kadar detaylarıyla sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer anlatmamı istediğiniz başka adınız yerler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yaprağımız bu şekilde. Her şey için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.